Merhaba sevgili Pokemon severler. Kısa bir video ile yeniden birlikteyiz. Bu videomda sahaya yeni eklenen Zorua Pokemon'u yüz I V olarak nasıl yakalayabiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Hemen anlatmaya başlayalım. Öncelikle bunun için bir Android cihaza ya da bilgisayar varsa bilgisayarda da emülatöre ihtiyacımız var. Daha sonra PgSharp kurmanız gerekiyor. PgSharp ve emülatörle ilgili videolarımı açıklama kısmında yer alan linklerden ulaşabilir ve izleyebilirsiniz. Şimdi oyuna girdik. Dikkat etmemiz gereken şey SoftBan. Yani e, soğuma süresi, cooldown timer, yukarıda da yer alan sayacın sıfır olması gerekiyor. SoftBan'la ilgili herhangi bir fikri olmayan arkadaşlarım da yine açıklama kısmında bulunan linkle linke tıklayarak bu videoya ulaşıp SoftBan hakkında bilgi sahibi olabilir. Kısaca şöyle açıklayayım. SoftBan iki saatlik bir soğuma süresi var. Bir yerden bir yere ışınlandığınızda iki saat beklemeniz gerekiyor eğer bu ışınlandığınız yer uzaksa. En az iki saat oyuna ara veriyoruz. Oyuna giriyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Adım adım söylediğim şekilde yaparsanız yüz I V'li Zorua'yı yakalayabilirsiniz. Şimdi Zorua sahada Buddy Pokemon'un kılığında görünüyor. Buddy Pokemon'umuz Tornadus. Ben de gördüğünüz gibi. Oyuna girdik. Hiçbir işlem yapmadık. Buddy Pokemon'umuzu değiştiriyoruz. Tornadus'u değiştiriyorum. Herhangi bir Pokemon yapın. Ben daha önceki Buddy Pokemon'larımdan birini yaptım. Ardından PgSharp'ın özelliğini kullanarak, Feeds özelliğini kullanarak yüz I V'li Zorua'nın yanına gideceğiz. Şu an bende e, ücretli sürüm değil, ücretsiz sürüm yüklü. Sadece yüz I V Pokemon listesi görünüyor. Listeye ekleyemiyorum. Buradan Zorua olabilecek Pokemon'un yanına gideceğiz. Zorua direkt öyle de görünebilir. Ya da efsanevi bir Pokemon olarak da görünebilir. E, çünkü body şeklinde göründüğü için e, bizim gibi Tornadus, e, ben nasıl Tornadus yaptım? Başka arkadaşım da efsanevi bir Pokemon yaptığında sahada Zorua o şekilde görünecektir. Bu I V listesinde bu tip bir Pokemon bekleyeceğiz.
Evet, aradığım tam Pokemon'u bulamadım ama şu en üstteki Carracasto doğada bulunmayan bir Pokemon. Muhtemelen bu başka birisi buddy olarak yapmış bu Pokemon'u. Zorua da bu kılıkta görünüyor olabilir. Hemen bunun yanına ışınlanıyoruz. Ne yaptık? Buddy'mizi değiştirdik. Oyuna girdik ilk önce. Hiçbir işlem yapmadan buddy'mizi değiştirdik. Daha sonra yüz I V'li, e, Zorua olduğunu düşündüğümüz Pokemon'a gidiyoruz. Gidelim yanına. Şimdi gittiğimizde, e, o şekilde görünmeyecek. Eğer Zorua ise benim eski buddy'min şeklinde görünecek. Yani Tornadus şeklinde. Şu Feats'te Zorua olarak bile görünse gittiğinizde, e, kendi buddy'nizin şeklinde görünüyor size. Bakalım. Bu şekilde, e, deneyebilirsiniz. Biraz ücretsiz sürümde beklemek gerekiyor. Liste sınırlı olduğu için. Ama ücretli kullanıyorsanız efsanevi Pokemon'ları filtrenize eklerseniz, e, mutlaka çıkar size. Hatta Zorua'yı ekleseniz bile olur. Zorua yaptıysa birisi body'sini. Bakın Tornadus şeklinde görünüyor. Bu ne demek oluyor? yüz I V'li Zorua bu. Girelim, girelim. Tornadus doğada yok. Listede öyle göründüğüne bakmayın. Ben yanına geldiğimde Tornadus şekline büründü. Hemen body'mizi tekrar değiştiriyoruz. Bir önceki body'miz yani Tornadus görünüyor ya. Bunu da Tornadus yapacağız. Bir önceki body'mizi tekrar alıyoruz yanımıza. Evet, Tornadus yaptık. Şimdi bu tekrar şekil değiştirecek. Doğadaki Tornadus Zorua kılığına dönecek. Şöyle bir kaçma efekti oluyor. Kayboluyor. Sonra Zorua tekrar çıkıyor. Onu bekleyeceğiz. Evet, kaçtı. Bakın Zorua geldi. Tıklıyoruz. yüz I V'li Zorua. Bunu artık yakaladığımızda şekil değiştirmeyeceği için yüz I V olarak yakalamış oluyoruz. Garantilemek için altın meyvemi de vereyim. Zorua'mı yakalayayım. Burada neydi önemli olan? Soğutmana dikkat edeceğiz. Çünkü iki saatlik bekleme süreme, e, beklemezsem şu an kaçardı. iki saat oyuna e, girmiyoruz. Daha sonra oyuna girdiğimizde body'mizi değiştiriyoruz. Hiçbir işlem yapmadan. Daha sonra gördüğümüz Feats, e, alanında gördüğümüz Zorua'nın yanına gidiyoruz. Zorua Feats'te ne şekilde görünüyor? Bakın yüz I V.
Normalde yakalasaydım böyle Zorua şeklinde değiştirmeden Tornadus halinde yakalasaydım I V'si değişecekti değiştiğinde. Şekil değiştirdiğinde I V'si değişecekti. yüz olmayacaktı. Mutlaka başınıza gelmiştir. yüz I V Zorua bu şekilde yakalayabilirsiniz. Feats bölümünde Zorua şeklinde bile görünse, bakın burada Carracosta şeklindeydi. Ben yanına gittiğimde Tornadus şeklinde göründü. Kendi body'miz nasılsa bir önceki body'miz o şekilde görünüyor. Biraz zaman aldı beklemem. Yani şu Roselia, Diglett bunlar doğada zaten bulunan Pokemon'lar olduğu için onlar olup olmadığına emin değilim. Bakın Hydreigon bu da doğada yüz I V şekilde böyle bulunmayacağı için bu da muhtemelen Zorua'dır. Yanına gitsek şu an bekleme süremiz var. yüz yirmi dakika cooldown. Yakalayamayız ama bir tane yakaladık zaten. yüz I V Zorua bu şekilde yakalayabiliyoruz. Bakalım şuradan da. Gördüğünüz gibi yüz I V Zorua. Evet, videonun sonuna geldik. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese iyi oyunlar diliyorum.